Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle babamla birlikte slime yapacağız.
Evet arkadaşlar, slime'ı tekrardan çekeceğiz.
Evet, yılbaşı slime yapacağız. Yeni yıla giriyoruz.
Farklı bir renk yapacağız. Doğru mu kızım?
Ve kırmızı renk yapacağız arkadaşlar. Ve bu bugün eklememiz kırmızı sim.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle bir gıda boyamız var arkadaşlar.
Evet.
Şu şekil şöyle gösterelim.
Gıda boyamız var.
Bir gıda boyamız var.
Şöyle paketinde.
Bu içi.
Ama çok azıcık katıyorsunuz arkadaşlar.
Bir tane
Tıraş köpüğümüz var.
tıraş köpüğümüz.
Ve sıvı yapıştırıcı.
İki tane de sıvı yapıştırıcımız ve boraks dediğimiz ürünümüz var.
Yani slime jelleri. Boraks tozu.
Evet. Şöyle koyalım aşkım. Şimdi ne yapıyorduk? Ben asistanlık yapıyorum.
İlk, ilk önce slime jeli ile başlıyoruz baba. Hemen yapalım.
Evet arkadaşlar, slime jellerimizi
Şöyle. Bu çok şey.
açıyoruz.
Bu çok sıvı.
Şöyle ikisini boşaltıyoruz değil mi aşkım?
Evet, boşaltalım.
Evet. Hop, baba baba baba.
Benimki çok sıvı ama. Ben az katacağım birazcık.
Fark etmez, yap.
Çünkü çok sıvı babacığım. Ay gözüme sıçradı.
Çiv yavaş yavaş aşkım, aman.
Ben birazcık aşağıda yap, gözüm sıçradı.
Dikkat, bir şey oldu mu?
Yok, bir şey olmadı.
Evet arkadaşlar, onun için çok dikkat edin.
Evet.
Evet.
Ben ver onu şöyle yapalım bir.
Yeter.
İyice dur.
O zaman bunu da yapalım. Tamam, yeter aşkım.
Neyse bunu şimdi yapacağız. Çok sıvı bir kıvam oldu. Birazcık karıştıralım.
Evet arkadaşlar.
Her yeri sıçramış baba. Oo arkadaşlar gerçekten ilk dökümümüzde bile tam kıvamına geliyor.
Ben karıştırabilir miyim?
Arkadaşlar süper oldu.
Daha dur, hiçbir şey olmadı aşkım.
Süper olmadı baba. Boraks tozumuzu da koyalım. Kaşığımız nerede baba? Ha, burada da.
Burada kaşığımız aşkım.
Çok güzel oldu ama arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kaşığımızı birazcık.
Sen bunu al aşkım.
Şimdi boraks tozu ile
Bir dakika bekle. Ben bir şey alayım geri.
peçete.
Peçete mi aldı baba? Evet, tamam. Şimdi suya bıraktım. Şuraya biraz dökülü baba, peçeteyi alabiliriz.
Tamam.
Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Biz peçete aldık. Şimdi ay şu aa
Şurayı biraz kopkoyu oldu bak. Niye?
şuna bak. Aynı slime ya. Arkadaşlar elimle elleyebilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Ay, peçete verdi.
Getir bakalım şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi boraks yapıyoruz.
Alabilir miyim aşkım onu? Evet.
Boraks tozu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Boraks tozumuz var.
Ne kadar alıyoruz? Az bir şey miydi?
Çok az bir şey değil de şu suya kat babacığım.
Yeter mi? Suya şöyle katıyoruz arkadaşlar.
Biraz daha al baba. Aldığından aldığından biraz eksik.
Az bir şey daha alalım.
Çok aldım babacığım.
Evet. Biraz daha koyalım.
Evet. Bu kadarcık yeter.
Ben asistanım arkadaşlar. Ecrin ablamız.
Evet.
Makas ne işe yarayacak aşkım?
Makas baba şu boyanın paketini keseceğim ya, o yüzden.
Ha evet.
İyice karıştırdık babacığım.
Evet aşkım, ben karıştırana kadar sen diğerlerini açıver.
Ama ilk önce şimdi de boraksı katacağız. Sıra sıra yapacağız.
Tamam.
Sırasına göre de yapmamız lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle biraz karıştırıyoruz.
Evet. Arkadaşlar tıraş köpüğü çok katmayın çünkü açılmıyor ve hemen yırtılıyor.
Tamam, şimdi ne örüyoruz kızım?
Ver babacığım. Kaşık kaşık koyuyoruz.
Evet.
Bir on beş kaşık falan yeterli.
O zaman biraz açayım. Dökeyim ben aşkım.
Dökme baba. Kaşıkla yapalım. Birazcık dök babacığım.
Ee, ben biraz aktarayım. Şöyle. Göz kararı kızım.
Böyle. Yeter yeter.
Tamam.
Bir kaş, iki kaşık daha dökelim.
Tamam.
Yeter tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben biraz karıştırayım. Sen diğerlerini ayarla.
Karıştır babacığım.
ayarla.
Şimdi boya.
Orayı biraz silelim biz aşkım. Şurayı bir temiz tutalım. Evet arkadaşlar.
Şöyle silelim. Babacığım sen de silersin burayı.
Alayım aşkım. Dur bir saniye.
İyice. Ben biraz karıştırayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika aşkım, bir dakika.
Birazcık ay şuna bakın ya.
Şimdi ne yapıyorduk aşkım?
İğrenç bir şey oldu.
Tamam, ben karıştırayım.
Bizim şimdi boya döküyoruz. Hemen boyamızı kaşığa dökeceğiz. İyice ez baba çünkü iğrenç bir şey oldu ya. Geçen sefer çok katmıştık boyayı. O yüzden çok koyu olmuştu. Bu çok koyu bir boya olduğu için ben, ben yapacağım.
Az bir şey atalım. Ver bakayım. Hadi bakayım.
Getir kaşığı baba. Boya ne oldu?
Getir.
Ay kan gibi.
Arkadaş kan gibi. Çok azıcık.
Az bir şey. Çok az, çok az. Tamam.
Ha, çok oldu. <laughs> Neyse.
Evet arkadaşlar. Oo, kıpkırmızı oldu.
Oo, kıpkırmızı.
<laughs>
Elim kıpkırmızı oldu ya. Tıraş köpüğü bunun rengini açacak, sim parlatacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın şöyle.
Kıpkırmızı oldu arkadaşlar.
Güzelce kırmızı bir slime'ımız olacak herhalde.
Şöyle çalkalayayım ben tıraş köpüğümü. Şimdi tıraş köpüğü yapacağız. İyice çalkalayalım. Evet. Biraz daha çalkalayalım şöyle. Tamam.
Evet aşkım.
Şimdi tıraş köpüğü yapacağız babacığım. Wow, karıştır baba. Bu birazcık rengini açacak, pembeleştirecek.
Sanki var ya arkadaşlar böyle dondurma gibi oldu.
E ben de karıştıracağım babacığım.
Bir dakika aşkım, tamam ben karıştırayım ondan sonra.
Ben birazcık bakayım. Çok pofuduk, çok pofuduk olmasını istiyorum.
Biraz bir dursun istersen aşkım. Tamam.
Aa, bak kaşık dıştan gitmiyor. Oh, gitti.
Evet arkadaşlar.
Nefis kokuyor arkadaşlar ya. Tıraş köpüğü çok nefis kokuyor. Ben, ben de karıştırabilir miyim?
Buyurun.
Şöyle. Kıvamı çok cıvık oldu ama bunun. Niye böyle oldu ki acaba arkadaşlar?
Acaba çok mu şey koyduk?
Ne? Boraks.
Evet.
Yok, borakstan dolayı değil arkadaşlar. Bu bir tane slime jelimiz çok cıvıktı. Su gibiydi. Ondan oldu galiba.
Ya bu jelmiş zaten aşkım.
Jel baba.
Diğer yapıştırıcı.
Evet işte. Ama baba burada da yazıyor. Hem bak bu bu borax, bu krem. Gitti bu.
Tamam.
Birazcık daha dökelim. Birazcık boya dökmek istiyorum ben. Çünkü çok pembeleşti değil mi baba?
Biraz daha dökelim. Kırmızı yapalım. Az bir şey, az bir şey. Tamam, çok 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 oldu.
Allah çok oldu. Ama tıraş köpüğü açıyor baba bak. Hiç rengi değişti mi?
Değişti bak, gördün mü?
Biraz değil.
<laughs>
Peki mi?
Bunu biraz karıştırıyoruz.
Pembe oldu arkadaşlar. Ben sim katacağım. Bunu hepsini katıyoruz bu arada babacığım.
Fazla katma.
Hepsini katmamız lazım ama baba.
Niye?
Evet, çünkü bu simler böyle.
E hadi bakalım.
Katıyorum arkadaşlar ve
Usta sensin. Ama bak dağıtsana aşkım.
çok güzel oldu.
Oo evet arkadaşlar.
Ama arkadaşlar çok güzel oldu. Ama bu slime'ımız pembe slime oldu arkadaşlar.
İstersen biraz daha rengini koyulaştıralım mı?
Evet, bence de. Tıraş köpüğü yapıyor çünkü.
Tamam yeter.
Evet.
Allah. Arkadaşlar kan gibi olmadı mı? Kan gibi bir rengi var. Aslında babama kışkırtma videosu çekersek böyle kan şakası yapabiliriz gıda boyasıyla.
Evet.
<laughs> Ee, biz bir tane daha slime jel aldık çünkü bu aslında bu sıvı je, leyli jelmiş
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun bir tanesi jel, bir tanesi yapıştırıcıydı. Biz dengede tutacak diye yaptık ama olmadı. Şimdi onun için bir tane daha yapıştırıcı.
aldık.
Cıvık olduğu için yapıştırıcı koyuyoruz.
Siz sakın böyle şeyler yapmayın. Sıvı yapıştırıcı alın arkadaşlar. Leyli jel şeffaflardan almayın, renklilerden alın.
Arkadaşlar sadece jel e, katı olanları biraz cıvıtmak için, ele iyi gelmesi için.
Evet.
Evet, dökelim Ecrin Hanım.
Şimdi hepsini döküyoruz.
Şimdi onun için böyle biraz dağıtarak yap aşkım. Dağıtarak yap. Tamam dur. Şimdi cıvıklığına göre bakacağız. Yeter aşkım.
Dur bekle biraz daha.
Yeter. Yeter Ecrin Hanım. Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi karıştırdıkça slime kıvamını alıyor.
Oluyor. Ve bizim slime pembe oldu arkadaşlar. Yılbaşı slime'ımız pembe oldu.
Evet, kırmızı aldık ama
Pembe oldu. Çünkü hem tıraş köpüğü beyaz olduğu için pembe etti.
şimdi
Tıraş köpüğü koymayanlar pembe değil kırmızı slime yapabilir.
elimize yapışmaması için de biraz daha tıraş köpüğü sıkabilir miyiz Ecrin Hanım?
Sıkalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir slime'ımız olacak.
Evet.
Bunu biraz böyle aynı hamur gibi yoğurduktan sonra
Zıplayayım arkadaşlar. Böyle kıvama geldiğinde şöyle zıplayıyorum.
evet aşkım
Böyle kıvama geldiğinde elimizle yoğurmaya başlıyoruz baba.
getirelim.
Şöyle biraz
Dağıt, dağıtarak aşkım, dağıtarak. Evet arkadaşlar. Tamam. Yeterli mi? Bakalım aşkım. Çünkü tıraş köpüğü de bizim kırmızı rengimizi biraz açıyor.
pembe diyor. Birazcık dökelim baba.
Evet arkadaşlar bakın şu an kıvamına geldi.
Dökelim biraz.
Evet. Fazla dökme. Dağıtarak dökersek Ecrin Hanım. Ha, teşekkür ederiz. Tamam yeter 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 yeter. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi
Turuncu.
yapıştırıcıyı döktükçe de kıvamını alıyor.
Ay, elim, şimdi elimizle yoğurmaya başlayacağız.
Bir saniye aşkım.
Biraz daha karıştıralım.
Şunu biraz daha karıştıralım.
Biraz da ben karıştırabilir miyim? Hep sen karıştırıyorsun çünkü slime yapan benim.
Al o zaman. Evet elim bak. Ey, şöyle bunun <laughs> bak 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 bak. Evet. Şunu rahatça alayım ben.
Oo, muhteşem oldu arkadaşlar. Muhteşem.
Evet arkadaşlar kıvamını tam tuttu bak. Burada kırmızılıklar kalmış aşkım. Onları da güzelce yapalım.
Evet.
Onlar sim baba. İyice topa.
Bakalım. Oo bakın. Evet arkadaşlar, ele yapışmıyor.
Gerçekten.
Bakalım.
Aa!
Bak.
Gerçekten.
Bir saniye biraz daha karıştırayım aşkım, ondan sonra senin elini al.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa, şuna bak. Birazcık daha şunu dökelim baba.
Çok olmadı mı? Bak.
Baba az bile oldu.
Tamam, biraz daha yapalım aşkım.
Az bile oldu çünkü baba. Baba ben yapamıyorum çünkü elim şey sol elimle yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, böyle
Evet, biraz yapalım babacığım.
biraz daha yapıştırıcı. Hop.
İyice dök baba, iyice dök. Elime şuna bak.
Yemek tarifi gibi oldu arkadaşlar.
Babacığım ben bir elimi yıkayıp geleyim. Sen burada iyice yoğur. Elimi yıkayayım arkadaşlar.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, bir tane sıvı jel, iki tane de çok yapmak istiyorsanız iki tane de yapıştırıcı alırsanız harika bir karışım meydana gelecek. Evet.
Evet arkadaşlar ben geldim.
Evet Ecrin Hanım.
Elimle yoğurmaya başlayayım mı? Şöyle bir...
Olmuş mu bak bakayım.
Ay. Olmamış babacığım. Biraz daha şuradan dökelim.
Biraz daha mı yapıştırıcı dökelim?
Bence bunun hepsini dökelim babacığım.
Yok yok. Kıvamını getirelim aşkım, kıvamını kıvamını. Dağıtarak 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 dağıtarak. Güzel.
Çünkü çok e, güzel olmuş olmuş da babacığım.
Tamam, bırak aşkım. Yeter.
Güzel olmuş arkadaşlar ama elime çok cıvık geliyor. Toparlanmış, güzel olmuş ama elime aynı su gibi geliyor. Bak babacığım böyle geliyor. Ay döküldü. Biraz daha şöyle bakalım.
Tamam, yeter aşkım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunu bir iki üç dakika dinlenmeye koyalım.
Evet. iki üç dakika bundan sıkalım.
<laughs> O kadar da değil aşkım.
Çünkü ben bu en önemlilerinden biri arkadaşlar. Aslında üç dört tane bunun hepsinden sıkmamız gerek. Hepsinden üç dört tane sıkmamız gerek. Biz üç tane sıktık. Hatta iki buçuk diyebiliriz çünkü bana bunu hepsini sıkmadı. Sıkmamız gerek aslında babacığım. Sıkalım mı? Çünkü hepsini sıkmamız gerek. Sıkmazsak slime'ımız böyle.
Kızım bak artık toparlanmaya başladı bak. Bak görüyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle üst kameradan zaten rahat görürsünüz.
Çok azıcık daha dökelim. Evet. Çok azıcık daha dökelim.
Azıcık azıcık diye diye bitirdin aşkım.
<laughs>
Evet. Tamam, az bir şey daha yapalım.
Bek.
Getir bakayım. Ama o zaman da topak topak oluyor aşkım. Yeter.
Heh. Şöyle. Tamam. Oldu.
Bir elimle yapabilir miyim babacığım? İzin verirsin.
İstersen ben yapayım.
Sen yap ilk önce.
Evet arkadaşlar.
Sen kıvamını daha iyi bilirsin.
Şimdi
Cıvık olmuş biraz değil mi? Ama açmak için arkadaşlar elinize yapışırsa daha güzel kıvam olmuş demektir.
şunu bir alır mısın aşkım?
Eğer elinize yapışmazsa
Şunu alır mısın aşkım? Koy, kaşık koy, kaşığı hepsini koy. Evet arkadaşlar bakın böyle.
eğer elinize yapışmazsa arkadaşlar böyle açılmayan bir slime'ınız olur. Eğer elinize yapışırsa açılan ve çok rahat bir slime'ınız olmuş olur. Eline birazcık boraks yapabilirsin babacığım. Çünkü ele birazcık boraks batırıp öyle yoğruluyor. Tıraş köpüğü de dökebilirsin eline. Güzel bir kıvamı.
Biraz tıraş köpüğü alabiliriz aşkım.
Çalkalayalım ilk önce. Tamam.
Tamam.
Elime alıyorum çünkü elimi güzel kokutmak için arkadaşlar. Hep elime sürüyorum tıraş köpüğünü. Tıraş köpüğü de her evde bulunan bir malzeme. Ama siz sıvı çok koymayın. Bak bizim elimiz ne oldu?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
Çok güzel bir kırmızı yılbaşı slime'ımız oldu.
şöyle
Tabağımız
şöyle tekrardan tabağı bir alalım aşkım.
sim oldu. Tabağı şöyle koyalım.
Evet. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve yoğurduktan sonra iyice aslında ciğer gibi olmuştu.
Şimdi bunu biraz beklettikten sonra çok güzel oldu.
Böbrek gibi. Evet, böbrek gibi olmuştu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama biz yoğura yoğura düzelttik.
Slime'ımız harika oldu. Bir saniye aşkım.
Ve mor, mor pofuduk, pofuduk mor slime'ımız da çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın.
Öbür slime'ımızda da pofuduk mor oldu.
Harika oldu. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi iki tane yapıştırıcı ve bir tane jel. Şimdi jeli fazla dökmeyin. Yapıştırıcının bu.
Evet, jelin şu kısmını dökün arkadaşlar. Şu kısmını dökün yani.
Bir de arkadaşlar ee, Ecrin Hanım bizim
Evet.
pulumuzu fazla döktü.
Pul değil bu, sim.
Simimizi fazla döktü.
Ama arkadaşlar siz simi
Çok abartılı oldu. Evet. Şimdi gelelim aşkım.
ve elimiz tüm sim oldu.
Tutalım aşkım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Baloncuk yapalım mı? Deneyelim.
Bir dakika şöyle bir çekelim. Şöyle açalım aşkım. Bakın.
Nasıl oldu?
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı.
Evet. Bu kadar da bir baloncuk yapalım baba.
Nasıl yapıyoruz baloncu aşkım?
Şöyle şöyle bırakıyoruz masaya.
Evet. Getir bakalım. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu slime'ımız.
Baloncuk yapalım babacığım.
Dediğim gibi bundan sonra desteklerinizi tekrar bekliyoruz.
Sesi de çok güzel. Ama masamız tüm sim oldu. <laughs> Ellerimiz de.
Evet. Evet arkadaşlar. Görüşmek görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Dostça kalın. Görüşürüz.